Merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte fasulye yapıyoruz.
Merhaba baba fasulye, sen nereden geldin buraya?
Ben seni İstanbul'um.
Seni kim topladı?
Sen benim arkadaşım var ya.
Fasulye, seni çocuklar yemiyormuş, doğru mu?
Evet, doğru.
Peki neden yemiyorlar?
Ay ben kesin diyor.
Kesme beni, kesme. Ters çevir bıçağı. Evet. Oo, çok güzel.
Kesti.
Ece Nur, fasulyenin yanına ne yapacaksın akşam başka?
Çorba. Anne, Çorba var mı?
Çorba. Evet, yapacağız ya akşam. Ne çorbası yapalım?
Karnabahar çorbası.
Peki başka ne yapacaksın babana?
Pilav. Anne, pilav var mı?
Yapacağız ya akşam.
Fasulye var mı? Arkadaş fasulyesi.
Çok sağlıklı. Bize
En güzel pilav Dimyat'ta pişer. Yanında hoşaf ne güzel gider. Sen yan gelip yatar, karnın guruldarken evdeki